Eskişehir İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu on üç yirmi yedi Ekim iki bin yirmi tarihine kadar düzenlenecek etkinlik ve eylemlerin ertelenmesine karar verdi. Yapılan açıklamada dünya genelinde sosyal ve ekonomik hayatı olumsuz yönde etkileyerek milyonlarca insana sirayet eden koronavirüs salgınının ülkemizde de sekiz Ekim iki bin yirmi tarihi itibariyle yaklaşık üç yüz otuz bin yedi yüz elli üç vatandaşın hastalanmasına ve sekiz bin altı yüz altmış yedi vatandaşınsa hayatını kaybetmesine neden olduğu belirtildi. Koronavirüs salgının artma eğilimi gözlemlenen toplu eylem etkinlikler nedeniyle başka kişilere de bulaşması riski taşıdığı değerlendirildiği anlatılan açıklamada, İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine istinaden Valiliğimiz İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu'nun iki bin yirmi Taksim doksan iki sayılı kararında içerisinde bulunduğumuz kontrollü sosyal hayat döneminin temel prensipleri olan temizlik, maske ve mesafe kurallarının yanı sıra salgının seyri ve önümüzdeki sonbahar ve kış aylarında tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de özellikle damlacık yoluyla bulaşan solunum yolu hastalıklarının görülme sıklığının artış gösterebileceği nedeniyle Sağlık Bakanlığı'nın ve Koronavirüs Bilim Kurulu'nun tavsiye kararı doğrultusunda iki Ekim iki bin yirmi tarihinden itibaren bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar sivil toplum kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve üst kuruluşları, birlikler ve kooperatifler tarafından düzenlenecek ve oluşacak kalabalıklar nedeniyle fiziki mesafe kuralının korunmasının mümkün olmadığı etkinliklerin genel kurul, geniş katılımlı toplantılar, seminer ertelenmesine karar verilmiştir. Bu itibarla yukarıda sayılan yasal düzenlemeler doğrultusunda milli güvenliğin sağlanması, kamu düzeni ve güvenliğinin korunması, suç işlenmesinin önlenmesi, temel hak ve özgürlüklerle başkalarının hak ve özgürlüklerinin ve genel asayişin korunmasıyla şiddet olaylarının yaygınlaşmasının önlenmesi amacıyla resmi, kamu kurum ve kuruluşların yapacağı resmi yürüyüşler, siyasi partilerin ircai zorunluluk gerektiren yönetim faaliyetleri kapsamında, kongre ve genel kurullarıyla ekonomik çıkar elde etmek amacıyla düzenlenecek ticari faaliyetler hariç, katılım sayısı, maske, mesafe, hijyen kurallarına uyulup uyulmadığına bakılmaksızın Eskişehir İl Merkezi ve ilçelerinde on üç Ekim iki bin yirmi tarihinden yirmi yedi Ekim iki bin yirmi tarihinde saat yirmi üç elli dokuza kadar on beş gün süreyle her türlü toplantı ve gösteri yürüyüşü, konser, şenlik, açlık grevi, oturma eylemi, stand açma, imza toplama, çadır kurma, el ilanı, bildiri, broşür dağıtma, sticker yapıştırma, afiş poster asma, balon uçurma ve benzeri her türlü etkinlik ve eylemlerin yapılmasının yasaklanması, düzenlenecek basın açıklamalarıyla ise vatandaşın günlük yaşamını aşırı ve katlanılamayacak derecede zorlaştırmayacak, yaya ve araç trafik güvenliğini tehlikeye düşürmeyecek şekilde sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına uygun olarak gerçekleştirilecektir denildi.